Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, bir bıldırcın çiftliğine geldik. Aldığımız aldığımız bıldırcınlar e, yeterli gelmedi. Bir de internetten buldu bu beyaz albinolar varmış Çin bıldırcını. Onlardan almak istedi. O yüzden Gaziemir'de bir yere geldik.
Sarnıç'tayız.
Sarnıç'tayız. Bilmiyorum abi çekim yapmaya izin verir mi? Biraz gizli çekim yapacağız. Bakacağız muhabbete göre. Olmadı abiyle de böyle bir video çekeceğiz. Hem de bir alım videosu çekelim dedik. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı işler abi müsait miydin?
Buyur, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın nasılsın? Abi.
Bıldırcın almaya gelmişsin galiba.
Ne?
Bıldırcın.
Aynen abi ya. Bu şey Çin albinolar.
Ha?
Çin albino dediler beyazlar.
Şunlar.
Ama bunlar biraz ufak. Bunların yumurtaya gelen yok mu?
Yok.
Ha.
Bir 10-15 güne girer falan diye konuşmuştuk.
Bir haftaya girmiş var bunlar.
İki hafta ya.
Bunlar zaten ıı, 60 günde tam yetişkin oluyor bunlar zaten.
Hmm. Bu şeylerden direkt yumurtlayanlardan var mı?
Bunlardan yok.
Normal var değil mi?
Yok. Bunlar şey.
Satmıyor mu bunları?
Ha, bunlar damızlık.
Ha. Sadece yavru var yani.
Aynen. Bunlar var. Bunlar da iki haftaya yumurtlar yani. Yavaş yavaş başlar.
Çekim yapabilir miyiz?
Tabii tabii.
Tamam teşekkürler. Sormak istedim.
İsterseniz bekleyin. Bir iki hafta sonra gelin.
Yok alalım biz de büyüsünler.
Yok canım şey yaparız ya. Tamam öyle olsun o zaman ya.
Sarı mı beyaz mı?
Beyaz.
Beyazlardan varsa abi çıkar mı?
Çıkar bir, iki, üç, dört.
7, 7 tane alacaktık biz 7 tane.
Ha?
Hepsi dişi mi bunların abi karışık mı?
Karışık.
Abi ama anlaşılmaz mı?
Ha? Hayır.
Gerçekten mi?
Tabii.
O zaman olmaz.
Abi biraz sıkıntı olabilir bizim için ya sesten şeyden şimdi.
Gerçekten mi?
Sen öter, öterler böyle.
Evet işte ondan dedim biz sadece şey olsun diye.
Bak bunlar, bunların şeyini anlaşılır bak. Mesela bu dişi. Bak bu sarı, bu altı bak bunlar belli olur ama beyaz olmaz.
Gerçekten mi?
Beyazdan belli o abi o zaman belli olanlardan alalım ya.
Ha,
Beyaz almayalım.
Ya.
İstiyorsan bir tane de ve iki tane de beyaz alırız şansa. İstiyorsan iki beyaz beş şeyden yapalım.
bak sarı bak bunlardan. İki. Erkek bu.
Nasıl anlaşılıyor?
Ve erkek bak sarı.
Burası sarı olan erkek mi
Bak bak erkek
Erkek
oluyor?
erkek bak.
mi?
Bak dişi.
Ha.
Burası dişi bak. Bunu
Ya o zaman birkaç tane de alalım. Ya hiç mi bunların belli olanı yok ya?
Yok.
Keşke onu da sorsaymışım
Tamam abi o zaman beş tane bundan alalım. iki
Tamam.
ya.
tane şeyden alalım.
Üç.
Ha bunlar satılık değil değil mi?
Bir. Dört.
Onlar yumurtada değil mi abi?
Evet.
Abi satmaz mısın ya?
Ya abi ne olur ya.
Ne kadar? Bunları ne kadar satıyorsun?
İki tane sat abi.
Ha?
Bunları ne kadar satıyorsun? 90 lira mıydı bunlar?
120.
Abi 120 verelim onlardan ver ya.
Ama damızlık onlar ya.
Abi vallahi ya bir şey yapma bizi ya.
İki tane.
Ha?
İki tane abi ya da bir tane. Bir, çok istiyorum ben albino.
Bari bak kızın hevesini kırma ya. Bu taktı bıldırcınları beyaz beyaz.
Baksana bunlara.
Allah.
Maşallah maşallah.
Bunları götürdüm bu da yumurtlar bunlar yani. Ama bir iki güne keser ondan sonra yine başlar.
Ay, çok teşekkürler.
Vallahi abi seviniriz ya.
Yani 10 10 10 gün sonra da öyle olacak yalnız.
Maşallah baksana boyut farkına baksana.
O Çok hızlı büyür bunlar.
Tamam aynen.
Baksana bunun içeride yavrular var. O da yapacak gibi geç.
Gel.
Bak içeriye gir.
Oy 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 oy.
Dikkat et başınızı vurmayın.
Baksana şunlara. Allah kahretmesin. Tiplere bak, tiplere bak.
Oo, çok tatlılar.
Allah. Gel bakayım. Al. Gel şunlara bak.
Ay bunlar çok küçük.
Şunlara bak. Şunlara bak, şunları çek.
Aldık mı? Bir tane erkek alalım.
Bunu al.
Bir tane erkek alacağız.
Hayır hayır. Hayır.
Bir tane beyaz alacağız.
10 tane mi yaptın?
Aha, 10 tane
10 tane ha.
Dayanamadım.
yaptım.
Ama yer de ufak biraz ama.
Hayır.
Yerimiz bayağı geniş.
Bak. Şu kadar yerde 13 tane durum var.
Abi çok güzel kümes yaptık biz.
Dar olması daha iyi yumurta alırsın. Sıcak
He.
Öyle mi?
olması yumurta alırsın.
Hmm.
Salarsa bunu gezerse yumurtlamaz mesela. Buraya bu kadar yer yaparsan şey yapar. Bunlar ne kadar sıkışık olursa o kadar iyi.
Yumurtlamaz mı?
Ama biz de hareket etsin diyoruz abi ya hayvanı.
Abi biraz hobi için bizim ya. Böyle evler falan yaptık.
Tamam olur da yani yine de yumurtladı mı çok zevkli olur bunu görmesi.
Anladım. E öyle öyle. Şimdi yeni tavuklarımız vardı.
Abi
Onlar böyle yumurta
Bak.
bu rengi neye göre abi bunun değişiyor? Mesela kimisi böyle oluyor, kimisi böyle oluyor.
Bu o, o- onları öyle bir şey ki bu Allah'tan şey hiçbir yumurtanın hiçbir tane deseni birbirini tutmaz bak.
Ha. Allah.
Bak.
Bak hepsi farklı.
Bak hiçbir tanesini öyle bir işareti var ki onun hani bunu bilim adamlarının araştırması lazım hani bunu şeyi yakalamak için.
Hiç değişmiyor. Abi kaç tane bıldırcın var burada?
Yok.
Şu an 2000 tane falan vardır.
2000 tane. Günde kaç yumurta geliyor?
Şu an 35 falan alıyoruz yani.
Ha yeni mi şey oldu?
Paket.
35 paket.
Tabii.
Kaç tane var bir pakette?
12 tane var bir pakette.
Ne kadar yapıyor? 35 çarpı 12'den 500 tane.
500 tane falan.
Et de, et de yapıyorlar.
Hayır. Şey bunlar e, yavrular var baksana.
Ha, onlar daha değerli. Bunlar çok
Ha, birçoğu yavru.
Öbür taraftaki yavrularla beraber 200 tane. Buradakiler a, 600-700 tane.
Nereye satıyorsun abi kendi yumurtaları?
Yumurta denizden bir Bar tarzı yerlere veriyor şeylere.
Barlara.
Kokteyl mi yapıyorlar acaba?
Mekanlara. Ha, herhalde.
Allah Allah.
Herhalde.
Bunlardan Ankara'ya gönderiyorum çok
Hı hı.
Gördüm.
e, canlı.
Denizli'ye de çok gidiyor gördüm.
Denizli, Antalya.
Ben çok
Bu
Allah Allah.
araştırdım sizi ya.
Bodrum. Benim oğlan yapıyor bunu. Ben emekli oldum.
Sen de yardımcı oluyorsun.
Ben canım sıkılmasın diye severek yapıyorum yani.
Bıldırcının tanesinin, yumurtanın tanesi ne kadar abi?
Bence de çok hoş ya.
5-6 lira falan.
Bazıları var abi günde 2-3 tane yumurtluyor diyorlar.
Yok.
Onlar hiç yok mu?
Yumurtlamaz ya. 25 saatte bir yumurtlar bu.
25 saatte bir.
Yani her gün bir şey yapar, tutar. Daha şey yapmıyor burayı işte. Yıkacağım ben burayı bu yazın.
Hı hı.
Büyütecek misiniz?
Ee, bu tabii.
İnşallah güzel.
İşte ev aldık ona Ayrancılar'dan be- beğenmedi. 10 numara ev yaptım oraya.
Hı hı.
Yani bahçeli evden ayrılamadı. Bayrama kadar evin üstünü kaldırıp ev yaptım ona.
Hadi bakalım.
Hmm, Bu onları da oraya mı taşıyacaksınız abi?
Ha?
Bunları da oraya mı taşıyacaksınız?
Yo yo. Burayı yıkacağım ben. Burası biraz daha basık kalıyor.
Hı hı. Evet.
Hmm.
Yükselteceğim, havalandırma yapacağım. Şu rüzgar bu tarafa doğru esiyor. Oradan havalandırma vereceğim.
Hı hı.
Genişleteceğim burayı.
Hı.
Buranın sıcaklığını nasıl ayarlıyorsunuz?
Şey var mı yani dereceyle ayarlıyor mu yoksa
Yok yok.
Ha.
şeyine göre?
Gene sıcak evet
Sıcak tutuyorum ben.
Anladım.
güzel.
Normal havalandırmayı açtığın zaman çift bu tabii şeyde
Hı hı. Peki yazın çok sıcakta kesiyor mu yumurtayı?
Değil mi?
keser. Zaten çok aşırı sıcaklıkta burası çok sıcak oluyor.
Peki onun için bir şey yapıyor mu? Aynen.
Yani hayvan makinede 37 derecede çıkıyor hayvan.
Hı hı.
40 dereceyi geçiyor.
Oo.
Ee, e nasıl yapıyor o zaman? Hiç şey, havalandırma yapmıyor
Çıkmıyor.
Çok şeyde bırakıyor.
mu?
Havalandırma var ama yetmiyor.
Hmm.
Normalde klima koyacağım ben buraya.
Hmm,
Hadi bakalım.
İçeride doğalgaz var görmüşsünüz.
klima bir de. Gördüm gördüm.
Yazın kışın ısıtıyoruz. Şimdi klima da yapacağım buraya.
Abi o doğurtma sistemini bir göstersene bize.
Ya
Nasıl bir kuluçka sistemi? Burada şimdi kaç günlükler kalıyor? Hani farkları ne bunların?
şimdi burada çıkanlar buradan buraya koyuyor.
Buradan ilk çıkanları buraya koyuyor.
Ee, buraya koyuyor veya buraya koyuyor. Bunda restanslı ısıtma var burada.
Ha, ana kucağı değil mi buna öyle mi diyorlar?
Aha bak içeride restanslı ısıtma var.
Ay çok güzeller kıyamam.
Sarı lamba var. Burada şey vardı geçen hafta iki gün üç gün önce kaz vardı.
Koy koy. Aa!
Oo.
Çıktığında şu kadar pamuk gibi var.
Kaz yumurtası da mı çıkartıyorsunuz?
Tabii.
E ne varsa çıkar. Abi bunları neden peki yamuk koyuyor? Normalde düz koyuyorlar.
Dönüyor. Dönüyor.
Ha.
Bunun normalde e, şey hayvan hep çevirir.
Ha.
Hmm.
Aa.
Nem 58 60 58 60 olacak. 37,5 derece sıcaklık.
Hmm.
Bu da aynı şekilde böyle devamlı çevirir. Bunun işi bitti mi? Burada 17 günde çıkar bunlar.
Hmm. 17 günde şeyden daha az.
17 günde yumurtayı koy 17 günde çıkar. İyi bakarsan 50 günde de yumurtlama başlar.
E bunlar kaç günlük abi şimdi?
3 günlük, 2 günlük.
Oy kıyamam.
3 günlük abi. Çok küçükler bir de bunlar ya. Daha narin oluyorlar değil mi tavuklar?
Burada 14 günlük yani buraya alıyorum. Buraya koyuyorum. Bak çık,
Allah.
Ha.
çıkmamış. Çıksaydı burada şey de görürdünüz.
Çıkmaya.
Keklik de şey var burada.
Ha keklik de var.
Bunlar keklik, bunlar e, mavi yumurtacı.
Aa. Hadi bakalım.
Ha mavici de mi var?
Evet onu da gördüm. Çok anlamadım da.
Cins, cins, cins tavuklar var. E,
Onlar nerede abi?
Dün vardı orada verdim işte birisine. E dedim ya yaz geliyor o anaçları da keseceğim.
He.
Adamın şahini var. Dört tane bile şahini var.
Wow.
Tanesi 25 bin dolarmış.
Oo.
Hepsini kesiyorum, veriyorum bir yıl yediriyor onlara.
He, onlara şey yapıyorsun, yem yapıyorsun.
Yaşlanıyor onlara zaten.
Hı hı. E yazın bir de kesiyor zaten aynen.
Bir de ilk gideceğim yapınca kadar çok sıcakta.
Biraz eldekileri azaltacaksın yani.
Yani şey yapacağım. Ondan sonra ben bunu seneye daha da şekilde hızlandırırım.
E hadi bakalım.
Abi vallahi çok iyi sistem yapmışım. Peki orada 3 günde bir hafta mı kalıyor?
Bence de çok güzel.
Sonra buraya mı geçiyor bir haftadan sonra?
Yok yok şimdi burada yer, orada yer ve dolu. O da yer aldım mı buraya alacağım.
Hı hı. Ha bekletiyorsun yani.
Hı hı.
Çok
Burada otomatik sulama, otomatik şey yenileme sistemi var.
Hepsi otomatik mi?
Tabii. Bak burada suyu içer bu, içtikçe burası geliyor.
Ha anladım.
Yoksa bunlar çok büyükler. Sonra bir yemediği için.
Uğraşamıyorum. Bunlar kaç günlük? Bunlar hepsi aynı şeylik mi?
Bunlar bir hafta on gün falan.
Hmm.
Çok hızlı büyüyor bunlar ya. O kadar hızlı büyüyor.
Vallahi. Yumur şey yem olarak şey yumurta yemi kullanıyorsun değil mi?
Şimdi, şimdi bunları tabii. Bunlar besiye büyüyor.
besle.
Ha şimdi besi yemi mi?
Tam besle ama.
Aynen.
Çok güzeller.
Çok pahalı yemi ya şey olarak.
Çok pahalı abi. Kaç para alıyorsun kilosunu?
Şimdi bunu 1070 liraya aldık bir çuvalını besi yemi.
Anladım. Besi yemi.
100 kilo olsa 2140 21 lira mı ne geliyor galiba.
Biz kaç almıştık gıdadan?
Abi şimdi gıdada bir özlem bir şey var.
Oradan getiriyor
Oradan mı
Ha, en
ben de.
getiriyorsun sen de?
O şeyi
uygun orası ya gıdada.
Aynen.
o da 780 lira mı ne yumurtayı mı?
Ay, temi aldık.
Yumurta yemini ben şey aldım. 750 aldık biz geçen ama.
O her her seferinde hani
Değişiyordur.
Anladım tabii tabii değişiyor.
haftalık alıyorum ben. Haftada bir 10 çuval alıyorum. 10 çuval gidiyor.
Kaç çuval yem gidiyor buraya normalde? Mesela bir çuval.
Günde 2 2 2 3 çuval gidiyor gün şeyde. E, bir çuvalla iki buçuk bin yıl gidiyor.
Bir çuval iki buçuk güne.
Yani daha da çoğalırsa 2 2 2 gün.
E çok ama baksana bir sürü.
Abi yani iki, iki, yani iki günde bin lira yiyorlar yani.
Hayırlı olsun gerçekten. Evet.
Rahat. Abi vallahi çok iyi sistem yapmışsın ya.
Ya elektrik parası geliyor 5 bin lira, 4 bin lira, 5 bin lira. Su parası geliyor 2 bin, 3 bin lira. Ama biz o bir şey- ben esasen onu olarak yapıyorum olan şey yapıyor.
<laughs> Güzel bu. Çok güzel maşallah.
Ama tabii şey abi güzel sistem yapmışsınız ya.
Evet, başarılı.
Allah bereket versin yani.
Yani
Abi çok
Zaten diyorum ya ben baktım. Gerçekten hani hoşuma giden sizdiniz. <laughs> Ta Bornova'dan çıktık geldik buraya.
şimdi bahçede burada. Pandemi, pandemide burada biz 20 gün hiç canımız sıkılmadı.
değil mi abi? Böyle bahçe olunca.
Civcivler, şeyler. Çok güzel.
Evet, tabii.
Çok güzel yani. Tabii tanıştığıma çok sevindim abi.
Eyvallah.
Ben abi çocuk IBAN'ı yolladı ona yollayacağım öyle.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Kolay gelsin.
Hadi abi sana kolay gelsin abi hayırlı işler.
Hadi sağ olun. Eyvallah.
Abi bir tane alacaksın.
Beni yalnız bırakmayacak.
He?
Beni yalnız bırakmayacak.
Ne ara aldın alma dedim ama kızım yer yok. Ne yapacağız bu kadar bıldırcını?
Belki bir erkek çıkar diye.
İlla üretim diyorsun sen. Gördün mü ne kadar ufak.
Yavrular çok tatlıydı kabul et.
Ufacık ya. Yani var ya parmak kadar gerçekten.
İki tane de verdik Allah.
Bakalım. Ne?
İki tane de verdi beyaz.
Büyük de aldık. Bakalım. Ya yumurta istiyorum ben. Yumurta görelim.
Al sana yumurta.
Evet arkadaşlar, e, bıldırcınlarımızı çiftliğimize yani bahçemize getirdik. İstersen gel şöyle bir yakın çekim yap. Gerçekten çok güzeller. Şöyle kaçma.
Biraz arabada hırpalandılar ama.
Tabii biraz salak oldular sıcaktan. Şimdi hemen yeni aileleriyle, yeni ortamlarıyla tanıştıralım. Bu arada bakınca bizimkiler bayağı büyükmüş gene.
Evet.
Hop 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 hop. Allah. Şöyle direkt içeride mi açsam şöyle yavaştan atayım mı?
Yavaş yavaş yani tek tek koy bence.
Oy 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 şunu.
O anaçlardan.
Bunlar büyüklerden abiden zar zor rica ile aldık. Anaçmış bunlar normalde. Hop. Allah geç. Ama çok rica ettik. Peri çok istedi. En azından erkenden yumurta alalım diye. Bunlar ufaklar. Şu yani var ya güzellik abidesi. Şöyle bir güzellik olabilir mi? İki haftaya inşallah bunlar da büyüyecek. Hızlı büyüdüğünü söylediler. Tabii emin değiliz. Bunlar maşallah. Bunlar anaçlarımız. Bunlar biraz tabii büyük oldukları için. Allah şeyler. Ama bayağı kilolular büyükler. Maşallah bayağı canlılar. Hop hop hop.
O açık renkliler çok tatlı.
Aynen. Allah bir içerisi hareketlenmeye başladı. Şöyle. Normalde çok daha az alacaktık. Of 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 şunun güzelliğine bak. Allah geç. Gene şu açık renkler çok güzel bence. İki beyaz kaldı. Bunlar da çim.
Bu beyazlar dişi erkek olabilir bilmiyormuşuz.
Hop. Evet. Yani normalde beyazlardan ufak Allah ufaklardan almayacaktık. İçerisi bayağı Luna Park'a döndü. Bayağı bir kalabalıklaştı. Ya ben normalde daha kalabalık geleceği için bu kadar şey olsun istemiyordum. Bu kadar kalabalık istemiyordum. Peri orada dayanamadı. 10 tane aldı illa. Yani çift sayı yaptı illa onu. Ama gördüğüm yerde daha ufak yerlerde 13 tane falan bakıyorlardı. Neredeyse bunun çeyreği kadar alanda. Tabii orası üretim yaptığı için bu normal. E, bu alanda bunlar yeter büyük ihtimalle ama ben ileride yine biraz daha e, daha geniş bir alan yaparım. Biraz daha hareket etmelerini istiyorum. Ne kadar yumurta verimi düşse de e, daha hareketli olmaları, daha böyle göze güzel gözükmeleri bizim için daha önemli. Aynı zamanda e, bize ufak böyle bir yumurta da hediye ettiler. Umarım ileride biz de böyle insanlara yumurta hediye edebilecek duruma, seviyeye geliriz. Hemen ufak bir çiftlik update yapalım aynı zamanda. Şöyle çek. Paşalarımız burada. İyicene eşleştiler artık. Bayağı yakında onlardan da güzel bir yumurta bekliyoruz. Civcivler zaten artık kocaman oldu. İkisinin horoz olduğu kesinleşti. Ee, bu da tavuk büyük ihtimalle. Bakalım ileride nasıl bir hareket yapacağımızı göreceğiz. Sonrasında ördekler kocaman oldu yani. Şu an ispençten daha büyük. Hatta neredeyse lohmanlarla aynı boyuttalar.
Aşağıda şöyle biraz arpa attım. Normalde buğday istemiştim ama arpa aldım. Ee, Yani adam arpa vermiş. Sonra ben de arpayı attım. Hiç bakmamıştım alırken. Ha dedim bir şey olmaz. En kötü tavuklara veririm. Zaten havada kapıyorlar. Tavuklarda update yapalım. Artık e, günde 2-3 tane yumurta almaya başladık. Sabah bir tane yumurta almıştık. Gel istersen bakalım başka var mı? Buraya da külümüzü attık. Burası. Artık günde iki yumurta kesinleşti. Bakalım. Umarım ileride artık artarak devam eder. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.